Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Trabzonspor takımımızın transfer gündemi değerlendireceğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biraz e, detaylı olacak bu video. Çünkü yeni bir haftaya başladık. Şu an son durum ne? Hangi oyuncular gündemimizde? Kalede, orta sahada, sol kanatta, stoperde biliyorsunuz takviyeler gelecek. Bu oyuncularla alakalı son gelişmeleri, son detayları vereceğim yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Videomuzu beğenelim, lütfen beğen tuşuna basalım. Etkileşim açısından bizim için çok önemli. Daha büyük kitleye yayılabilme adına da çok önemli ve abone olursanız da yeni görenlerden bunu rica ediyorum. Şimdi dün Trezeguet ile alakalı gelişmeleri tam aktaracakken konu konuyu açtı ve unuttuk konuşmayı arkadaşlar. Öncelikle kusura bakmayın ama yorum bölümüne detayları söylemiştim. Dün Trezeguet'in menajeriyle alakalı sıcak gelişmeler, kulübüyle alakalı sıcak gelişmeler yaşanmıştı. Direkt konuya girelim, çok fazla siz bekletmeyin. Daha sonra Marlon'un yapmış olduğu bir hamle var. Bence önemli bir hamle. Biraz bu da konuşacağız. İnşallah ilerleyen saatlerde unutmayız, dakikalarda pardon. Şimdi Trezeguet e, menajer İstanbul'a geliyor. Dün zaten İstanbul'a uçuş e, fotoğrafını çekip attı menajeri. Ben de Instagram sayfasından teyit etmek için girdim. Baktım gerçekten o menajeri İstanbul fotoğrafını attı. Neden geliyor? Çünkü Trabzonspor takımımızla görüşmek için geliyor. Peki hani e, çıkıp kafasına mı görüyor? Hayır, Aston Villa takımı görevlendirdi. Trabzonspor takımının son yapmış olduğu teklifin üzerine Trezeguet'in menajeri İstanbul'a geldi. Trabzonspor takımımızın yetkilileriyle görüşecek. Gün içerisinde bugün görüşmenin planlanmasını bekliyoruz. Tabi güzel bir haber gelir mi? Gelir. Çünkü Trezeguet ile Abdullah Avcı'nın bizzat kendisinin FaceTime konuşması, Trezeguet'in Trabzonspor takımına, takımımıza gelmek istemesi, menajerin İstanbul'a görüşmeye gelmek istemesi. Bütün bunlar güzel şeyler. Artı Trabzonspor takımımızın Trezeguet'e verecek olacağı maaş dahi belli arkadaşlar. iki nokta iki milyon euroya bonuslarla beraber sabitleyip e, Trezeguet'i getirmeyi planlıyorlar. Tabii ki de bunlar bir iddia, bu para konusunu bence çok hani e, ihtimal böyle bir öngörü gibi düşünmek lazım. Çünkü yani iki buçuk milyon euroya geçmeyen bir bütçemiz var zaten ama Trezeguet'de iki nokta iki milyon euroya yakın bence Denswil'e yapılan uygulamanın hemen hemen aynısını Trezeguet yapabilirler diye düşünüyorum. Tabii Trezeguet önemli bir oyuncu, milli takım oyuncusu ve Trabzonspor takımımıza bence gelmesi gerekiyor. Artık Trezeguet, Marlon gibi böyle lejyoner oyuncuların orta sahaya gene önemli bir isim. Tak, alternatif anlamında yabancı birkaç tane isim dün konuştuk. Mesela Larin gündemde, Wright gündemde, orta sahada Can Bozdağ'ın gündemde, şu anda sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Yani e, bu şekilde Trabzonspor takımımızın Şampiyonlar Ligi'ne katılacağını hesap ederek biraz da oyuncu kalitesini yukarıya çekmesi gerekiyor. Evet, yerli diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz ama oyuncu kalitemizi de yukarıya çekmemiz gerekiyor. Trezeguet ile alakalı gelişmeler şu an için bu şekilde. <laughs> İnşallah güzel haberi bugün yarın alırız. Ben bu hafta içinin gene hareketli bir geçiş dönemi olacağını düşünüyorum. Çünkü bir hafta sonra kamp başlıyor arkadaşlar. Erce kardeşlerin satılık değil kiralık göndermesine karar verildiğinin bilgisi var. Bakın Erce'ye çok fazla takım talibi olmaya başladı. Ama Erce'nin gidip oynayıp sıcak bir şekilde geri dönmesi planlanıyor. Bence çok mantıklı. Erce gibi bir kaleciyi satmaman lazım. Hani hadi Uğurcan Çakır bu sene kaldı diyelim. Erce'yi gönderdik bir X kulübe. O X kulüpte Erce oynayıp gelirse ki performansını da izleme şansımız doğacak böylelikle. Arda aynı şekilde çok önemli, çok iyi bir kaleci. Arda'yı da aynı şekilde bence kiralık göndermemiz lazım. Çünkü belki de Arda oynayacağı performansla Erce'yi de geçecek. Bu da ayrı bir detay. Ee, Taha ile alakalı da beklemede. Taha şimdi e, ikinci kaleci pozisyonuna düşecek ama Taha'nın da milli takım hocasına sorduğumuzda Taha ile alakalı şu bilgi var arkadaşlar. Biraz dalgın, e, bazen basit hatalar yapabiliyor bilgisi var Taha ile alakalı ama Taha'nın çok iyi bir kaleci olacağıyla alakalı da bilgiler tabii ki de var. Taha ikinci kaleci pozisyonuna düşecek gibi duruyor şu an için. E peki kalede e, Erce ve Arda'nın yerine kimler şu an e, alınabilir? Kimlerin adı geçiyor? Şimdi İrfan Can'ın adı geçiyor Göztepe'den. Dün sizlere söylemiştim sıcak bir bilgi geleceğim diye. Bunu yalanlamadılar. Oyuncu tarafına sorduracaktım. Sormadım. Neden sormadım? Eski bir takım arkadaşıyla konuştum. Ee, hani abi gerek yok sormayalım dedi. Ben de tamam o zaman hiç boş ver dedim. Üstüne çok fazla gitmedim. Nedeni de bende kalsın. Neden olduğunu da bana söyledi. Nedeni bende kalsın. Şimdi Samsunspor, e, Samsunspor'dan Nurullah'ın adı geçiyor gene. yirmi dört yaşında. Bu sene yani oynadı. İyi bir kaleci mi? İyi bir kaleci Nurullah Samsunspor'dan Nurullah Aslan. Samsunspor takımında bugüne kadar doksan tane maç oynamış. yirmi dört yaşında, bakın yirmi dört yaşında kaleci. doksan tane Samsunspor'da maçı var. Erbaa Spor'da elli tane maç oynamış. Yani yüz kırk tane maçı var yirmi dört yaşında bir kaleci için. Güzel bir istatistik. Trabzonspor takımı istediğinin bilgisi var gene. İrfan Can'ın da adı geçiyor. İki tane kaleci bu isimler geçiyor. Seyit'in adı geçiyor. Yabancı kalecilerin her an devreye girebileceğinin bilgisi var. Şu an kaleci pozisyonumuz bu şekilde ama ben şunu bir kez daha söyleyeyim. Daha önce söylemiştim. Şu Uğurcan Çakır'ı gidecek kalacak muhabbetini kesip Uğurcan Çakır'a para gelirse gider, gelmezse kalır zaten. Biz bunu çok dillendiriyoruz. Her gün gazetede Uğurcan Çakır'a dev talip. Uğurcan Çakır şöyle. Abi kalede Altay var Fenerbahçe'de. Ben hiç Altay'la alakalı haber okumuyorum neredeyse. Tamam, bizim kalecimiz daha iyi bir kaleci olabilir ama bizim artık şu Uğurcan Çakır'ı bizim takımımızı, ya kardeşim sen kaledesin, on sene kaledesini aşılamamız lazım. İyi bir teklif gelir, yönetim kabul eder, gönderir. Menajeri çıkıyor onu diyor, öteki onu diyor, abisi şunu diyor, babası bunu diyor, kardeşi bunu diyor.
Dayısı bunu diyor. Böyle şeyler olmaması lazım. Oyuncu abi Trabzonspor takımı sözleşmeli oyuncusu. Sözleşmen yenilenir, tak devam edersin yoluna. Hani birazcık bu muhabbetlerin kapatılması gerektiğini ben düşünüyorum. Hem oyuncuya zarar veriyoruz hem kulübümüze zarar veriyoruz. Uğurcan Çakır şu an Trabzonspor takımın kalesinde. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında Allah nasip ederse kalesini koruyacak. Tamamen işine odaklanması lazım. Transferler hani e, oyuncuyu da kitlememek lazım. Ya gitmen lazım, senin son şansın şöyle böyle, sen artık şampiyon yaptın deyip bazı kesim tarafından da bu planlı bir şekilde yapıldığını ben düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Haji Wright'la alakalı dün değerlendirmemi yaptım. Haji Wright'la alakalı sıcak gelişmeler yaşanıyor. Oradan da herhangi bir e, gelişme, her an sürpriz bir şekilde gelişme yaşanırsa şaşırmamamız lazım. E, hemen arkasından Larin'in adı geçiyor. Larin'in özellikle kulüpsüz olması, Abdullah Avcı'nın da Larin'e okey dediğini biliyoruz. yirmi dokuz maç oynamış, yedi gol bir asist yapmış. elli kez Kanada milli takımında oynamış. Beşiktaş takımında yüz dokuz maçta otuz dokuz gol dokuz tane asist yapmış. Bakın Nwakaeme yüz kırk yedi maçta kırk yedi gol, yüz kırk maçta kırk yedi gol falan yapmıştı. Larin'in istatistikleri de Nwakaeme'ye yakın. Larin hem santraforda hem solda oynayabilen bir oyuncu. Önemli bir oyuncu. Larin'in adı da geçiyor. Wright'ın adı geçiyor tabii ki de. Böyle alternatifler geçecek. Umut Bozok'la alakalı Galatasaray için Trabzonspor takımı bekletiyorsa bence Abdul, e, Abdullah Hoca ve ekibinin, aynı zamanda yöneticilerin Nwakaeme'deki duruşunu tekrardan sergilemeleri gerektiğini düşünüyorum. Kardeşim geliyor musun? Bugün sana teklifim sondur. Yarınki teklifim farklı olacaktır deyip bence resti çekmesi lazım. Çünkü Umut Bozok, hani bu bir iddia, bakın iddia, kimsenin günahına girmek istemiyorum tabii ki de. Bu bir iddia, bir öngörü de olabilir. Trabzonspor takımından çünkü Galatasaray istediği için bekletiyor diyenler de olabilir. Belki de imza parasını anlaşamıyor. Belki de para konuşuluyor şu anda, bilemeyiz ama eğer böyle bir gerçek varsa gerçekten Trabzonspor takımı bu transfere tavrını koyması lazım. İkincisi Umut Bozok oynayacağı bir kulüp aradığı söyleniyor. Trabzonspor takımında bence sonradan da olsa bir şekilde diğer takımlara göre daha fazla forma şansı yakalar gibi geliyor. Oğuzhan Özyakup, Abdullah Avcı'nın okeylediğine, Oğuzhan Özyakup'un şu an için bir hareketi yok ama Oğuzhan Özyakup hamlesi gelebilir bakın arkadaşlar. Gene hafta başı olduğu için şöyle bir üstünden geçiyorum. Can Bozdoğan'la alakalı Trabzonspor takımımız hamleyi yaptı. Abdullah Avcı'nın çok fazla istediği oyunculardan bir tanesi Can Bozdoğan. <coughs> Pardon. Gene onunla alakalı da gelişmeleri bekliyorum. Şimdi çok fazla soru geliyor. Marlon'a geleceğim. Marlon detayımızı vereceğim. Edgar son durumu ne? Edgar bu saatten sonra Edgar'ın hani e, şimdi Marlon konuşuluyor, Batra konuşuluyor, Felipe konuşuldu, Boateng konuşuldu bakın. Hala bu isimler sıcak isimler, hala arkada bekleyen isimler. Marlon E, tavsiyesi üzerine Abdullah Avcı'nın da ne yapın edin bu oyuncu alın dediği için özellikle Marlon'a ibre döndü. Ama şimdi Edgar'ın sağlık durumuyla alakalı bence çıkıp birinin açıklaması yapması lazım. En kötü ihtimalle Edgar'ın çıkıp kendi sağlık durumuyla alakalı açıklama yapması lazım. Çünkü oyuncunun üzerinde Türkiye'de pazarında özellikle sakat imajı var. Eğer iyi ise Edgar'ın bir şekilde bu işi çözmesi lazım. Trabzonspor takımımızın, başkanımızın açıklaması var. Biz Edgar'la görüşeceğiz, sezon sonu devam edeceğiz dedi. Sağlık durumuna bakacağız dendi. Bununla alakalı da bize bizi, bizi kesinlikle aydınlatmalar lazım. Bir diğer detay Gervinho. Gervinho kampa gelecek. Sağlık durumunun iyi olduğu söyleniyor. Kampta bakılacağı söyleniyor. Edgar'ın ve Gervinho'nun bence bu iki oyuncuya da bize bilgi gelmesi lazım. Şimdi biz sol öne çok acil adam arıyoruz ama Gervinho'nun nasıl döneceğini merak ediyorum ben. Gervinho'nun çok yüzde yüz dönebileceğini tahmin etmiyorum tabii ki de. Yaşı da almış geçmiş. Ona güvenip sezonu da başlayamazsın tabii ki de. Ama böyle de bir detay var. Diğer detayımız Marlon arkadaşlar. Trabzonspor takımı Marlon'u istedi. Marlon'la birebir görüşmesini yaptı. Marlon'la prensipte anlaştı. Ama Shakhtar Donetsk takımıyla anlaşamadı. Ama Marlon'un bizzat yönetime ben Trabzonspor takımında futbol oynamak istiyorum demesi, bu hamlesi Trabzonspor takımının önünü açıyor. Trabzonspor takımının bu transferde direnmesini sağlıyor. Maliyet ne kadar yüksek olsa da Trabzonspor takımı bu oyuncu için ısrarcı. Kaan Ayhan'ı alalım bu oyuncuya bu kadar para vereceğimizi diyen arkadaşlarımız var. Tabii ki de saygı duyuyorum. Kaan Ayhan'ı da alabilir miyiz? Keşke Kaan Ayhan'ı alsak, hiç değilse yerli anlamında da elimiz gücümüz elimiz güçlenir. Ama Marlon'la Kaan Ayhan'ın performans anlamında, futbol anlamında ben şu an için kıyaslamam. Marlon çok üst düzey bir oyuncu. Takımımıza ciddi anlamda bir ivme kazandıracak. Hani ama yerli anlamda keşke alabilsek. Sağ bekte oynuyor, stoperde oynuyor, ön libero'da oynuyor ya hani elimizde bir alternatif Kaan Ayhan milli takım oyuncumuz da olur diyebileceğimiz bir oyuncu olduğu için keşke diyorum bu arada. Hani Marlon'un bu yapmış olduğu hamle önemliydi. Cristian Tello ile alakalı menajerinden bize bir istek vardı biliyorsunuz Cristian Tello'nun ama gelişmiş, gerçekleşmiş bir durum yok şu an için. Bütün detaylar şu an günlük bu şekilde. Trabzonspor takımı ciddi anlamda bir efor sarf ediyor. İçerideki oyuncuları gönderiyor ama Erce ve Arda hamlesi çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Flavio'ya İtalya'dan çok önemli teklifler var. Aslında ben hani e, Flavio bir kampta görülmesinden yanayım. Kendi düşüncem bu. Çünkü Giresun'da gerçekten iyi oynadı. İtalya'da önemli kulüpler istedi. Ama Abdullah Avcı kafasında Flavio yok. Onun olduğu bölgede belli ki altı sekiz numara oynayabilen daha iyi bir oyuncu getirecek. Eğer getiremezse tabii Flavio denen, denenebilir. Ama onun dışında getireceksek tabii ki de gönderilir diye düşünüyorum ben Flavio'nun. Hani e, Trezeguet ile alakalı sıcak gelişmeler yaşanacak. Trezeguet ve Marlon ikilisi muhteşem olacağını düşünüyorum. Lütfen yorum bölümüne bırakın. E, elimden geldiğince bilgileri aktardım. Güzel bir hafta olsun. Bol transferler konuşacağımız keyifli bir hafta olsun istiyorum. İnşallah elimden geldiğince bilgileri sizlere aktardım. Videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Kemik kitlem, sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.